Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak çorbası yapacağız. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabakların uç kısımlarını, saplarını alıp daha sonra alacalı olacak şekilde bu şekilde soyup daha sonra küp küp doğrayacağım. Bu aşamalarını size göstermeyeceğim. Şimdi hemen ocak başına geçelim. Bunları dediğim gibi sap kısımlarını alıp küp küp doğrayacağım. Hemen ocak başına geçiyorum. Tereyağı ve zeytinyağını alalım. Üzerine unu koyalım. Ve un kokusu çıkana kadar kavuralım. Yeteri kadar kavrulan unun üzerine alacalı soymuş olduğumuz ve küp küp doğranmış olan kabakları ilave edelim. Şöyle biraz suyunu salsın. Salıp çekmeye yakınken üzerine süt, tavuk suyu ve sıcak suyu ilave edip kaynamaya bırakacağız. Kabaklar yeteri kadar kavruldu. Şimdi üzerine yavaş yavaş sütünü ilave edip bir yandan da çırpın. Bir yandan da tavuk suyunu ilave edin. Tavuk suyu, et suyu, kemik suyu ne varsa atabilirsiniz. Yoksa da fark etmez, atmayabilirsiniz ama ayrı bir lezzet katıyor. Dolayısıyla tavuk suyu koymanızı tavsiye ederim. Daha sonra sıcak suyunu ilave ediyoruz. Yeteri kadar. Daha sonra kaynamaya bırakacağız. Kabaklar pişene kadar bu şekilde pişireceğiz. Kabaklarımız pişti. Şimdi ben püre haline getireceğim. Kabakları püre haline getirdim. Şimdi baharatlarını ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, biraz kuru nane, biraz kırmızı toz biber, Ve ince kıyılmış dereotu. Ocağımızın altı açık. Şöyle 1-2 dakika kadar harmanlansın, özleşsin. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Ve kabak çorbamız da hazır olmuş olacak. Şöyle karıştıralım. Harika oldu. Mis gibi de kokuyor. Kabak çorbamız servise hazır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.